Evet, merak ettiğimiz soruları uzmanına sormaya devam ediyoruz. Bugün yanımızda Denizli'den bizim ziyaretimize gelen girişimci brokerımız Mustafa Kıvrak var. Mustafa Bey Denizli'de doğdu, Coldwell Banker'lı oldu ve şimdi yanımızda. Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorumuz Denizli'de gayrimenkul piyasası ve Denizli'de tek ofis olmanın avantajları, dezavantajları nedir?
Bildiğiniz gibi Denizli tekstil piyasasında Türkiye'nin lokomotiflerinden biri. Bundan dolayı da sanayisi gerçekten çok hızlı. Bu sanayi de hem ihracat olsun hem üretim olsun belirli bir yere getirdi Denizli'yi. Ve bu hareketlilik bizim gayrimenkul piyasasında da hızlı ve hareketli olmamızı sağladı. Özellikle ticari gayrimenkulde. Bundan dolayı da biz şehir ofisi olarak gayrimenkul işini hiç bilmiyorduk. Coldwell Banker'la tanıdık. Coldwell Banker'ın deneyimlerinden faydalandık. Amerika'yı baştan keşfetmeye gerek duymadık. Keşfedilmiş ve yapılmış tecrübeleri sadece uyguladık ekibimizle birlikte. Ortağım Yasin Ekizler'in de aramıza katılmasıyla 20 kişilik ekibimizle ticari gayrimenkul, konut, lüks konut, arsa, arazi, özellikle bunların alım satımı dışında da danışmanlığı konusunda birçok kişiye destek verdik. Lokomotif olmaya devam edeceğiz ve Denizli'de önderliği, bayrağı elimizde tutmaya devam edeceğiz.
Harikasınız. Tebrik ediyoruz. Bir dakika içerisinde bize cevap verdiniz. Denizli'deki potansiyeli, gücü bize aktardınız. Çok teşekkür ederiz ve bu tarz sorularımıza cevaplar almaya sizin için devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.